Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 24 saat boyunca uyumama challenge çekiyoruz. O zaman hiç hız kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda saat 1.30. Telefonumu bulamadığım için bunu getirdim. <laughs> Ben biraz geç kalkmış olabilirim.
Yani biraz.
Çünkü dün gece 4'te uyudum. Uyku tutmadı yani. Bir türlü uyku tutmadı. Çok sıcaktı. Sıcak olmasına rağmen sweatshirt giydim ben de. 4'te uyuduğum için bir de kalkmak zorunda kaldım. Bu arada bu challenge'ımız kaçta bitecek hemen size söylüyorum. Yarın 1.30'da, yani bu saatte challenge'ımız bitmiş olacak. Bir an önce orayı iple çekiyorum. Çünkü ne kadar 1'e kadar uyumuş olsam bile
Uykum hala var arkadaşlar.
bir şekilde hallederiz. Şimdi gelin arkadaşlar sizlerle birlikte bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra neler yapacağımıza bakarız. Arkadaşlar şimdi ekmekli, avokadolu ve yumurtalı bir kahvaltı yapıyorum. İlk defa tadacağım vesaire demiyorum. Çünkü ben bunu 1500 kere falan yapmış <laughs> olabilirim.
Açar mısınız artık kapıyı?
Bu kim ya? Geldim.
Ay şükür açabildin şekerim. Beni evine almayacak mısın?
Aa tabii, buyurun geçin.
Beni tanımadın mı yoksa sen?
Gözlüğünüz var ya, çok anlayamıyorum yüzünüzü. Aa Katie, hoş geldin.
Ay şükür tanıdın şekerim ya. Ben de diyorum bu kız bana niye böyle bakıyor dik dik.
Ay estağfurullah. Ya gözlüklerden dediğim gibi anlayamadım.
Evin de yeni mi?
Bu evim vardı, sadece dekorasyonu değişti.
Yani dekorasyon hiç benlik değil yani.
Olabilir.
Arka diye birisi vardı, hatta videolarında da vardı. O kim?
<coughs> Okey. Arkadaş, erkek arkadaş.
Aa, tatlı çocuk yani.
Ha?
E bir gün çağırsan hani böyle bir sohbet muhabbet.
Tabii, tabii.
Ne zaman istersen.
Neyse görüşürüz şekerim. Bye bye.
Ne oldu ya az önce? Her neyse arkadaşlar biz konumuza geri dönelim. Arkadaşlar şimdi size anahtarlığımı göstermek istiyorum. Bakın çok tatlı değil mi? Ya böyle maviş maviş çok güzel. Ben böyle aksesuarlar falan da taktım. Daha da güzel oldu. Sizce güzel oldum yani? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir de şu an görmüş olduğunuz kısım koridor mu yok?
Kapı giriş kısmını çok seviyorum. Yani evde en ama en sevdiğim köşelerden bir tanesi. Yani neden burayı seviyorum bilmiyorum ama çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Hatta salonumu bile buradan ilham alarak yaptım diyebilirim. Az önceki evimle biraz da olsa benziyor. Dekorasyonu yani. Bu arada anahtarımla uyumlu olsun diye de şöyle bir tane askılık mı o tarzda bir şey koydum. O da mavi. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şu anda etkinlik alanına geldik. Ne etkinlik alanı derseniz de matcha etkinlik alanına.
Matcha.
<laughs> Bir davet gibi düşünebilirsiniz. Hani şu an gördüğüm her şey yeşil. Matchalı waffle, matchalı cips, matchalı tatlı, matchalı Nutella. Hashtag reklam yoktur bu arada. İşte matchalı başka tatlılar, sonra matchalı kurabiye tarzındaki şeyler, aklınıza gelebilecek her şey matchalı. Bir pizza matchalı değil. <laughs> Neyse şimdi buradan birkaç tane şey alacağız. Bazılarını evlerimize götürebiliyormuşuz. Bazılarını da burada deneyecekmişiz. O zaman matcha etkinliğimize geçelim. Arkadaşlar ben böyle bir tatlı deneyeceğim. Matchalı. Bakalım görüntüsü de tadı gibi güzel miymiş? Çünkü görüntüsü muazzam yani. Enfes tadı arkadaşlar. Yani gerçekten bir şeyin bu kadar güzel olacağını hiç düşünmemiştim. Sırada matchamıza geldik. Ya ben matcha çok sevmem ama bazıları gerçekten güzel oluyor. Hatta benim bir tane tarifim var. Matcha'yı tatmadan önce arkadaşlar şunları alalım. Bunları evde birlikte tadarız. Çünkü bunlar eve götürülebiliyormuş. Arkadaşlar böyle bir cips buldum. Yani ambalajı işte matchalı durmuyor. Ama umarım tadı güzeldir. Arkadaşlar böyle bir tatlı var. Ben bunu kivilisini denedim. Ve burada da gördüğüm üzere kiviler var. Yani bence bu işte matchalı durmuyor aynı cipste dediğim gibi. Ama tadacağız. O zaman arkadaşlar evde görüşürüz. Arkadaşlar şu anda matchalı her şeyimizi aldım. Yani hepsi birbirine güzel duruyor şu anlık en azından. Yani dış görünüşlerini aldanmamak gerekir aslında. Bakalım güzel miymiş değil miymiş? O zaman tadımıma geçelim. Bu arada ben etkinlik dedim de tam olarak etkinlik değil. Normal bir stand kurmuşlar ve yani mağaza gibi düşünebiliriz. İlk olarak ben şu cipsi denemek istiyorum arkadaşlar. Bakalım tadı matchalı mıymış? Görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Bakalım tadı güzel mi? İlginç bir şekilde ama tadı gayet de güzel yani. Matcha oranını çok az yaptıkları belli arkadaşlar. Ama gene de tadı yani güzel. Çok iyi diyemem ama güzel. Şimdi matcha içeceğimizi içelim. Ben arkadaşlar matcha içeceğini dediğim gibi hani çok aramam. Çok da sevmem. Bakalım güzel mi?
Dedim ama ya.
Maça faciası falan diyormuşum. Yok yok. Yani ben dediğim gibi sevmiyorum arkadaşlar çok. Şimdi bu gofret midir? Kraker sanırım. Aynen kraker. Bunu deniyoruz. Normal bir kraker. Hatta biz dondurma koyuyoruz içine. Tekrardan bundan koyuyoruz. Oh mis yani. Hatta birazdan deneriz. Bende var çünkü evde bundan. Normal hali tabii ki de. Deniyoruz.
Ay.
Çok kötü. Arkadaşlar tadı çok kötü yani Allah'ım. Hiç beğenmedim. En çok merak ettiğim şey de arkadaşlar bu. Ya ben o kivisini denedim ve burada kiviler de var. Ya nasıl bir tatlı çıkacak? Bakalım. Tadıyorum.
Hayır. Kivi, maça ve yaban mersini. Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar ben bir şey söylemiyorum. Zaten az önce gördünüz. En iyisi bu kadar maçalı şeyler yeterli. Tek cipsi sevdim. O güzeldi. Ama onun dışındakiler çok benlik değil. Hatta hiç benlik değil. Arkadaşlar ben şimdi içeriye geldim. Şimdi sizlerle birlikte film izleyeceğiz. Tabii ben bir üstümü değiştireyim. Evet değiştirdim geldim. O zaman filmimizi izlemeye başlayalım. Aa bir dakika arkadaşlar. Filmi izlemeden önce kahve yapalım. Evet arkadaşlar şimdi kahvemi de yaptım. Bu arada saat 4.30 oldu. Yani aslında çok az şey yaptık gibi duruyor ama bayağı bir saat geçmiş. Bu benim için çok iyi. Ama biraz yorgunluk gelmeye başladı ama her neyse filmimizi izlemeye başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben filmi izledim, bitirdim hatta. Ama film biraz fazla uzunmuş, 2,5 saat. Orada ben filme başlamadan önce size demiştim yani saat 4.30 falan oldu. Saat 5.30'muş. Yanlış söylemişim. Bir veya yarım saat yanlış söylemişim ama olsun. Şimdi film de bitti. Ne yapacağız? <laughs> Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Benim yavaş yavaş uykum gelmeye başladı. Onun için şimdi yemek yiyelim, ardından acı bir kahve yapayım kendime. Çünkü uykum gelirse ben net uyuyakalırım. Hani bunu şu an söylüyorum ve ben net bu arada saat 12, 12.30 falan civarlarında net uyuyakalacağım arkadaşlar. Çok eminim. Hatta sabah diyeceğim ki arkadaşlar ben uyuyakalmışım falan. Bunu da hani kendimi çok iyi tanıyorum çünkü. Bunu derim yani. Arkadaşlar yemek yapmaya çok üşendiğim için bu şekilde dışarıdan yemek söyledim. Yani gayet güzel duruyor ama ismini bilmiyorum. <laughs> Neyse ben yemeğimi yiyeyim, size de iyi seyirler. Arkadaşlar şimdi ben yemek vesaire yedim.
Ama yemekten sonra öyle bir yorgunluk çöktü ki hani gerçekten çok uykum var. Ve ben hani 4'te falan da yatan bir insan olmadığım için bir de 1'de de kalktım falan derken üstüne dışarıya vesaire çıktık. Bu benim için kötü bir program oldu. Ve gerçekten çok uykum var. Çok, çok uykum var. Üstüme çok da bir yorgunluk çöktü. Yani dayanmaya çalışacağım ama ben biraz daha net uyuyakalacağım. Onun için şimdiden sizlerden kusura bakmayın, yani özür diliyorum. Uyuyakalırsam vesaire.